30 Ekim depreminde İzmir'de çocuklarımı Feda ve Diren'i, yeğenlerim Lena ve Vera'yı ve annem Arife Yücel'i kaybettim. Rıza Bey Apartmanı'nın yapımında görev alan herkes şu an sanık konumunda. Taşeron firma yetkilileri sanık konumunda. Binanın güçlendirmesini yapan kat malikleri kurulu sanık konumunda. Güçlendirmesini yapan firma sanık konumunda. Binanın daha sonra biliyorsunuz çok özel bir durumu var. 2012 yılında 3. derece riskli raporunu veren, bu binada oturulamaz aslında diyen Bayraklı Belediyesi İmar Müdürlüğü ve Bayraklı Belediyesi'nin iki tane imar müdürü dosyada sanık. Kat malikleri, bu 3. derece raporunu gereğini yapmayan kat malikleri ve yöneticileri sanık. Yani bütün unsurları İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı olay anından başlayarak müthiş bir soruşturma yaparak, eşi benzeri ve örneği yok ülkemizde bu soruşturmanın. Üstüne düşeni yaptı ve aşağı yukarı bütün sorumluları yargı önüne koydu. Tüm sorumluların cezalandırılıp bir karar verilmesini istiyoruz. Kat malikleri tarafından düzgün toplumda şekillendirebilecek bir karar vermesi beklediğimiz bir ya. Burada işte
Biz 5 yıldır yasımızı ilk günkü gibi çocuklarımızı beklediğimiz andaki yaşadığımız duygularla yaşıyoruz ve bu hiçbir zaman sona ermeyecek. Bu acı bizimle birlikte her zaman yaşıyor, her zaman bizimle. Her dakika çocuklarımızı anıyoruz, her dakika onlarla birlikte yaşıyoruz ve artık bizim çocuklarımızın katillerinin bir an önce cezalandırılmasını istiyoruz. Biz bu katliamın sanıklarının artık bir an önce cezalandırılmasını istiyoruz. Ben bugün şu an hala ayakta durabiliyorsam, nefes alabiliyorsam, bu acıyla yaşamak zorunda bırakıldıysam bu sanıkların, bu suçluların ceza almasını görebilmek adına ayaktayım. Ve ben bugün varım. Belki de bu sanıklar ceza almadan belki ben hayatımı kaybedeceğim. Ve ben asla çocuklarımı katleden sanıkların, suçluların ceza aldığını görmeden ölmek istemiyorum.
Acımız 5 yıldır azalmadı, arttı. Evlat acısı hiçbir acıya benzemiyor. Hiçbir acıya benzemiyor. Böyle bir acıyı inşallah güvendiğimiz yüce yargı, böyle bir acıyı güvendiğimiz yüce yargı sanıklara en ağır cezaları vererek dindirecekler. Biz onlara bugüne kadar güvendik. Bundan sonra da güvenmeye devam ediyoruz. Bugün bizim başımıza gelen, yarın onlar başta olmak üzere herkesin başına gelmesin diye bu cezalar verilmelidir. Tarihsiz. 5 yıl bize 5 asır olarak acılarla dolu geçti. Tarifsiz. Allah kimseye evlat acısı kesinlikle yaşatmasın. İşinizin gücünüzün gitmesine.
Faydamız olursa ne mutlu. Adam şeyi getirmiş bak yine kızının şeyini getirmiş.
Nefes almaya yaramıyor.